Abiyle.
Ben onlara Uğur'la ikimiz mum ışığında yemek yemeyi önerdik. Bakalım onlar nereye gittiler, izleyelim.
Bakalım.
Uğur, beni niye getirdin buraya manava?
Vallahi aşkın öncesinde manava getirdim çünkü çileğin nereden geldiğini bil diye getirdim. Karpuz nasıl bakılır? Bu karpuzu önce vurarak bakarız. İçi kan kırmızıysa
Onu kesip de anlaşılır bence.
yok.
Kesmece.
Ben bunu
Bizim orada kesiyorlar. İçi bakıyorlar iyiyse.
sana garanti vereyim kan kırmızı. Ve ben bunu herhangi bir vatandaşa da satarım.
Ha, sat tamam, kesince belli olur. Belki de kelek çıkacak içi.
Tatlı.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum, vurduğunuz zaman içi şapşap eder. Şey olduğu zaman da böyle cırık olur. Bu şekilde cırık olur. Ama bu şekilde vurduğun zaman da içi kan kırmızıdır ve güzel. Şimdi Hatice Hanım Allah izin verirse, nasip olursa ev alışverişlerini beraber yapacağız. Sadece Hatice Hanım değil, beraber yapacağız. Çünkü hayat müşterektir. Aa, bak burada bir kavun var. Kavunun mazisini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Size anlatayım. Nevin Hanım, hatırlıyorsunuz değil mi? Bir kasa kavunla size gelmiştim. Ve istemeye gelmiştim ve sen bana dedin ki Uğur sen benim gönlümü kavunla mı çalacaksın? Kavundan çalınır, ne yapayım ben Nevin Hanım? Ama artık bitti. Sen şansını kaybettin. Neden biliyor musun? Güzeller güzeli Hatice Hanım var, prenses var. Lütfen yani. Bu kavun artık Hatice Hanım'ın. Kimseye vermem. Buyurun Hatice Hanım. Evet, geldim ben yine. Çilek getirdim Hatice Hanım'a. Hani aşk meyvesi derler ya. Ben de bunu getirdim Hatice Hanım'a.
Çok güzel. Bunlar dünkünden daha güzel.
Bir tane sana tattırmak istiyorum. Evet Hatice. Şimdi sen acaba niye geldin diyeceksin değil mi buraya?
Niye geldin? Balık tezgahına.
Vallahi balık temizlersin diye geldim. Hani inşallah evlenirsek diyorum ya hani.
Ben temizleyemem.
Ben aç mı kalacağım?
Sırf balık mı yeniyor? Her türlü yiyecek var.
Karadenizliyim ben, Orduluyum. Ordular, Karadenizliler çok balığı ve hamsiyi severler.
Tamam, ben balığı pişirmesini pişiririm ama ayıklamasını sevmiyorum.
Önemlidir, ben halledeceğim.
Ha, ayıklamasını sen ayıklarsın o zaman.
Evet, ayıkla pirincin taşını.
Volkan, kararın?